Evet, iki bin yirmi beş Monaco Yacht Show için geldim. Nice'den Monaco'ya git gel yapacağız. Çok uzak değil. otuz dakika falan sürmüyor yani. Şimdi mümkün olduğunca çekeceğim bir şeyler ama hani çok kısa süreliğine buradayım. İki gün buradayım. Çok yoğun geçecek. Mümkün olduğunca göstermeye çalışırım bir şeyler. Nice de böyle dümdüz yer işte. Böyle Nice'i göstermiş olayım. Emin olamıyorum. Cannes mı daha iyi, Nice mi daha iyi? Şimdi Monaco'yu da göstermeye çalışıyorum. Şimdi ileride tren istasyonu var, oraya gidiyorum. Şimdi geldik Monaco'ya trenle. Şu arka taraf tren istasyonu. Böyle aşağıya ineceğim. İnerken biraz çekeyim buraları. Yokuştan oluşan bir şehir olduğu için ve tren istasyonundan bile merdivenlerle falan iniyorsun. İçerilerde fırsat bulursam, videoya çekersem daha iyi anlayacaksınız. Bak, ta böyle tepeye kuruyorlar işte. Bir kere bir yere yürüyerek gitmiştim yemek yemeye. Canım çıkmıştı <laughs> yokuş tırmanmaktan. Bir sahil şeridi var işte dümdüz. Ondan sonra hemen başlıyor şey. Daha inşa edilmiş bir ülke gibi düşünün. <laughs> Böyle karşı taraf artık direkt sahil. Hemen orada da zaten şovun kendisi var. Monaco şovu oraya kuruyorlar. Şöyle bir yer işte. Burada işte lüks arabaları görürsünüz. Avrupa'da normalde çok sık görmezsiniz de her türlü araç var. Bu da var mesela hani. Şimdi yine klasik ilk girdiğim gibi göstereyim istedim nereye girdiğimizi. Burada kapalı yine alana sokuyorlar ilk başta. Dediğim gibi burada biraz az çekebilirim ya videoları. Bir de bakın şunlar en büyükler orada. Burada da Hollandalı, İngiliz, İtalyan burada ilk başta sırayla almış tasarımcılar. Mühendislikle birlikte veriyorlar. Yani şey davranamazsınız burada. Bir tek tasarımcı sizmişsiniz gibi davranmayın. Hani ben on beş yıldan uzun bir süredir bu sektördeyim. Ben daha çok yeniyim yani, hani öyle düşün. Burası Antalya'dan Ares Yacht. Şöyle standı var böyle. Şunu da çekeyim bir. Böyle ilerleyelim bak şurada. Şöyle şey. Bu eser mi? Bir hanımefendiyle tanıştırmışlardı, onu yapmıştı değil mi?
Ornella Gallo.
They need, that was something that we would need to change on Pandia Pub.
Burası Owner ofisi. Owner tarafındayız.
An office. This is such a good space as well.
Again, then then that's individual, but you look at the the way the beds are dressed.
Burada giyinme odası var.
Oh yeah, I, I said to him, like whatever we agree on price, set aside an angle.
Giyinme odası iki tane karşılıklı, hani eşleri ayırmak için. Yine her ikisinin kendi bağımsız tuvaleti var.
Set, set aside an angle.
And then
Bu tarafta. Diğer tarafta da büyük ihtimal aynısı var. Burası duş. Burası ortak duş tabii ki. Kendi lavaboları, makyaj alanı.
Burası şey mi?
Buradan e, crew hall ve galley'e geçiş.
Yani galeye geçiş var.
Hı hı.
Crew'un kullandığı, crew'un kullandığı yer.
Buradan evet, crew'un upper deck'e ulaşması.
Crew aşağıda. Burası da galey.
Endüstriyel mutfağımız.
Evet.
Burası main deck pantry'miz.
Yani şey asansörü buradaymış.
Yemek asansörü.
Ulaşım yemek asansörü buradaymış.
Buradan da zaten direkt dining area.
Ve diğer salona tekrar yani salona çıkıyorlar.
Hı hı.
Erişimi buradan vermişler.
Dört crew kabin var.
Crew, crew'un ortak alanı. Burası kabin.
Orası dolu olabilir.
Hızlıca çekeyim rahatsız etmeden. Bir tane burada. Bir tane başta var. Şurada. Şöyle. Kaptanın odası da burada mı yoksa yukarıda mı?
Yok, o yukarıda.
Ha, yukarıda değil mi?
Hı hı.
Kolay gelsin.
Bir guest kabin, iki tane de V I P guest kabinimiz var.
Hmm. Öyle. Banyosu. Bunlar şey V I P diye mi geçiyor?
Aha, V I P guest kabinlerimiz.
Hı hı. Bunlar zaten birebir e, twin galiba değil mi?
Bu, bu da no, yok, normal double.
Yok.
Bir twin, bir double.
Şunla bu.
Şeyler aynı size.
Ha. Anladım. Adonun aslında şekli şemali aynı. Sadece bu double yataklı.
Ha? Kesin.
V I P'nin aynısı. Şöyle. Diğerinin aynısı burası tabii. Şu yan taraf. Burada da bir tane günlük kullanım yapmışlar galiba. Merhaba. <laughs> Kolay gelsin.
Merhaba.
Kolay gelsin.
Şöyle bir şuraya çekeyim.
Nasılsın kaptanım?
Teşekkür ederim. Nasılsınız?
Bir sürü kaptan oldu.
Herkes kaptan zaten ya.
<laughs> Şöyle bir öne geçeyim.
Herkes kaptan.
Burada böyle büyük bir oturma alanı yapmışlar. Burada da vinç var. Bunun önünde de işte zincirlik falan var. Buradan bir aşağı iniş de var.
Şu dağlarda da kalsın.
Bakalım müsait mi burası? Burada da bir salon var. Şöyle. Bu şekilde. Burası komple böyle açılan cam kapı var. Burası böyle komple kapatılabiliyor. Bir de bu tarafta var. Bu şekilde.
Mesela merdiven gelemez.
And they said uh, your tow they would tow it over there.
Yani ben bu şekilde yerleştim. Majör hareketlerden.
Evet. Evet. Şu sadece renk istiyor galiba. Şu, şu öyle yapmışsınız ya aşağıda. Hani şuralar.
Aynen. Ve gym ekipmanları için.
Ama başka zaten görebileceğimiz bir yer yok galiba.
Yok.
Hepsini gezdik. Şunu çekmek istedim. Böyle tekne sallanıyor falan ya normal. Bu bunu sabitliyor. Aşağıda simüle ediyor sallantıyı. Yukarıda işte şeyin bilardonun oynamadığını gösteriyor. Buralar artık fuarın bir ucu. Fuar alanını da uzaktan görebiliyorsun. Ve büyük ihtimal bir daha buraya gelmem. Gelmişken çekeyim. Güzel oyuncaklar var. Şunu böyle içini göstereyim şöyle. Orada da Ferrari'miz var.
Şunlar. Bu benim en beğendiğim araçlardan bir tanesi kesinlikle. Biraz böyle araba turu olsun bu ya bak. Her türlüsü var burada. Yani günün sonunda bunlar her yerde görülebilecek araçlar da mesela şu mesela her zaman görülecek bir araba değil. Şu arkasını göstereyim. Yani bunlar da işte böyle klasik modeller. Ve yanlışlıkla çantamın altına bir düşürmeyeyim de üstüne. Böyle biraz daha ileri gidelim. Bunu tabii insanlar deliriyor şu an bu araba için. Şunlarla gezmek de bayağı havalı olurmuş. Çok tatlı ya. Böyle V I P shuttle'lar. En güzeli bu bak, klasik. Ve biraz daha böyle orijinalliğini koruyunca daha güzel. Bak. Karbon. Yani mimarisini vesairesini saymazsak Trabzon'un Antalya'nın hava durumuyla birleşmiş hali diye tanımlayabiliriz Monaco'yu. Dağda oluşan bir yapılanma. Artık en uçlara doğru gittiğim için burada böyle en büyükler var. İleride daha da büyükler var. Burası artık fuarın sonucu, yani bir taraftakinin son aşaması. Buraya bir kere bile olsa geliyorum mutlaka. Çünkü en büyüklerini limana yanaşmış olarak burada görüyorsun. Bu yıl buradakileri çok beğenmedim ama yine de yani en, en büyük devasa boyuttakileri bu kadar yakından görmek de keyif veriyor insana. Evet, şapkamızı da çaldığımıza göre eve dönebiliriz. Bitirdik günü. Ne çektim, ne yaptım hiçbir fikrim yok. Ama çok yoğun bir gündü benim için. Yani çekebildiklerimle bir kolaj yapacağım mümkün olduğu sürece. Böyle Monaco'nun benim için birinci, Monaco'nun üçüncü. <laughs> Neyse yine başlamayayım da yarın da artık çekebiliyorsam çekeceğim. Bir iki bir şey en azından yakalayacağım. Olduğu kadarıyla bir video, iki video çıkarıp yine paylaşırım. Görüşürüz.